19 Mayıs Pazartesi. Hazreti Peygamber'in çocuklarla ve gençlerle iletişimi. Ey Muhammed! Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Hazreti Peygamber çocukları çok severdi. Zira o, alemlere rahmet olarak gönderilmişti ve çocuk sevgisi, Allah'ın insana bahşettiği merhamet duygusunun göstergesiydi. O, çocuklara olan sevgisini bazen onlara dua ederek, bazen onları kucaklayıp öperek, bazen kucağına oturtarak gösterirdi. Bazen de çocukları bineğine alır, omuzlarında taşır, şakalaşarak onlarla eğlenirdi. Onun çocuklarla sevgi, şefkat ve iltifat üzerine kurduğu ilişkisi her aşamasında geleceğin yetişkinine duyulan saygıyı yansıtmaktayken gençlerle iletişimi ise çok daha derin ve etkileyiciydi. Kendilerine has bir ruh hali içerisinde olan gençler, istek, arzu, heyecan, gurur, şiddet gibi duyguları yoğun biçimde yaşamalarına rağmen aynı zamanda tecrübesizdirler. Bunu bilen Rahmet Peygamberi, gençlerle ilişkisinde onurlandırıcı, güven verici, cesaretlendirici, akılcı ve ılımlı bir tarz benimsemişti. Kısaca o, çocuk ve gençlerin geleceğin sorumluluğunu yüklenebilecek nitelikte yetişmesi için gayret etmişti.